Dünyanın en güçlü ülkesi Amerika. İtalya'daki G yedi zirvesinde başat ülkesi. Amerika'yı başkanları Biden temsil ediyor ama o süper gücü nasıl yönetiyor, zirvede temasları nasıl sağlıyor? Herkes için soru işareti, çünkü Biden yine bildiğiniz gibi efendim yine tek başına kimsenin olmadığı tarafa döndü. Anlaşılamayan tavırlarla boş boş durdu. Sonunda Biden'ı İtalyan Başbakanı Meloni hem gruba hem de normal hayata döndürdü.
İtalya'da dün başlayan G yedi Liderler Zirvesi'nde gündem yine Amerikan Başkanı Joe Biden. Gün ev sahibi İtalya Başbakanı Meloni'nin Biden'a sitemiyle başladı.
You shouldn't leave a woman waiting for that minutes.
Liderler görüşmeler sonrası paraşütçülerin özel gösterisini izlemeye gitti. Paraşütçüler ellerinde G yedi ülkelerinin bayraklarıyla iniş yaparak şovu tamamladı. Gösteri bittikten sonra liderler yan yana fotoğraf vermek istedi. Biden ise gruptan kopup başka yöne gitti. Karşısında olmayan biriyle konuşmaya başlamıştı ki İtalya Başbakanı durumu fark edip müdahale etti. Biden'ı diğer liderlerin arasına getirdi. Başkanın ifadesi kameraya tedirginlik olarak yansıdı. Liderler akşam yemeğinde de bir aradaydı. Tek eksik Amerikan başkanıydı. Biden yemeğe katılmadı. Biden daha birkaç gün önce de Beyaz Saray bahçesindeki etkinlikte uzun süre donup kalmıştı. G yedi zirvesinin çok konuşulan bir diğer ismi ise ev sahibi İtalya'nın Başbakanı Meloni. Dün akşam liderler için verilen akşam yemeği davetinde kapıda karşıladı konuklarını. Kürtaja erişim hakkı konusunda Meloni ile anlaşmazlık yaşayan Macron nazikçe başbakanın elini öptü. Meloni zoraki bir gülümseme attı. Akabinde ise yüzündeki gerginlik kameraya böyle yansıdı.